Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere insanlığın uzay keşiflerinde geldiği noktayı, Mars'ta bir koloni kurma hedefimizi ve uzayda yaşamın mümkün olup olmadığını anlatacağım. Ay'a geri dönüş planlarımızdan, Mars'ta yaşamın zorluklarına ve hatta yıldızlar arası yolculuk ihtimaline kadar birçok heyecan verici konudan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Uzay keşiflerinde neredeyiz? Öncelikle uzay keşifleri şu an inanılmaz bir hızla ilerliyor. NASA ve SpaceX gibi büyük kuruluşlar insanları tekrar Ay'a göndermeye hazırlanıyor. Artemis programı sayesinde önümüzdeki yıllarda Ay'a insan göndereceğiz. Peki neden Ay? Çünkü Ay, Mars'a yapılacak yolculuklar için bir hazırlık noktası olacak. Öte yandan Mars araştırmaları da tam gaz devam ediyor. Perseverance ve diğer keşif araçları Mars yüzeyini inceliyor, suyun izlerini arıyor ve gelecekte insanlı görevler için veri topluyor. Yani Mars artık sadece bir hayal değil, gerçek bir hedef. Peki Mars'ta bir koloni kurmak gerçekten mümkün mü? Cevap: Evet, ama kolay olmayacak. Mars, Dünya'ya kıyasla oldukça sert bir yer. Atmosferi çok ince, sıcaklıklar çok düşük ve radyasyon seviyesi oldukça yüksek. Ancak burada yaşamı sürdürebilmek için çözümler geliştiriyoruz. Örneğin, NASA'nın geliştirdiği MOXIE cihazı sayesinde Mars'ın atmosferinden oksijen üretilebiliyor. Aynı zamanda yer altındaki su buzlarını kullanarak içme suyu elde edebiliriz. Mars'ta tarım yapabilmek için özel seralar geliştirilmesi gerekiyor ve enerji ihtiyacımızı karşılamak için nükleer reaktörler ya da güneş panelleri kullanılabilir. Ama burada sadece teknoloji değil, insan psikolojisi de çok önemli. Mars'a gitmek en az altı ay sürecek ve astronotlar yıllarca dünyadan uzak kalacak. Bu durum hem fiziksel hem de psikolojik olarak büyük bir meydan okuma. Kapalı bir ortamda uzun süre yaşamak ve düşük yerçekimine maruz kalmak insan vücudu için büyük bir değişim yaratıyor. Bu yüzden astronotların sağlığını korumak için özel egzersiz programları ve yapay yerçekimi gibi çözümler geliştiriliyor. Mars kolonisi sonrası ne olacak? Mars'a yerleşmeyi başardıktan sonra sıradaki hedef ne? Uzmanlara göre eğer burada başarılı olabilirsek, Güneş sisteminde daha da ileri gitmeyi düşünebiliriz. Özellikle Jüpiter'in Europa uydusu ve Satürn'ün Titan uydusu yaşam için uygun koşullara sahip olabilir. Daha da ileri gidersek, belki bir gün insanlık başka yıldız sistemlerine bile yolculuk yapabilir. Şu an için ışık hızına yakın hızlarda seyahat edemiyoruz ama gelecekte solucan delikleri veya yeni itki sistemleriyle bu mümkün olabilir.
Belki de yüzlerce yıl sonra insanlık galaksinin farklı noktalarında koloniler kuracak. Sonuç olarak uzay keşifleri insanlığın en büyük maceralarından biri. Şu an Ay ve Mars'ı hedef almış durumdayız ama gelecekte daha da ileri gitmeyi planlıyoruz. Kim bilir, belki de bir gün çocuklarımız farklı gezegenlerde yaşayacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Mars'a insan yerleşimi mümkün mü? Gelecekte uzayda yaşam nasıl olacak? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tür konular ilginizi çekiyorsa, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.